Son grubumuz olarak su grubundan da bahsedelim arkadaşlar. Su grubu burçlar yengeçle başlar. Yengeç öncü burçtur. Aynı zamanda da yaz mevsimini başlatıyordu. Su gruplarının özelliklerinin içinde zaten duygusal güvence vardır. Şimdi yengeç öncü olarak başlatma özelliğinden dolayı da aile olmayı da anlatır. Bir şeyleri duygusal olarak var etme, besleme, artık yani bir şeylerin nasıl aile olunacağını, nasıl büyüneceğini, nasıl yayılacağını, bunun duygusal olarak, yani bunu duygusal amaçlar üzerine kurar ve böyle geliştirir. Bir diğer su grubu Akrep. Akrep sonbaharın sabitleyicisiydi. Şimdi sonbaharda dediğim gibi artık zorlu bir zaman başlamıştır demiştik. Burada da yine bir duygusal güvence ihtiyacı var ama yengeç kadar ortaya çıkaran, hani o yazın rahatlığıyla ortaya çıkaran değil de biraz daha derin, sezgisel, daha çok böyle sonbaharın bitişi, kışa gideceğiz ya, böyle biten bir şeyleri, çözülen bir şeylerin yok olup belki de yeniden oluşuma hazırlamak. Bunu yaparken de gerçekten bütün derinde ne varsa bunları temizleme enerjisini bize verir. Dişildir. Etkiyle çalışır. Yani dışarıdan etki üzerine tepki vererek harekete geçer. Bir diğer su grubu balık. Balık artık bizim kış mevsiminin değişkeni ama arkadaşlar artık bizi yeni bir seneye de hazırlayan o kadar büyük bir değişim içerisinde. Yani bütün burçların son artık ne diyeyim sonlandığı yer. O yüzden balıkta bir şey enerji vardır. Çok derin, karmik, aynı zamanda anlam arama, insanları anlama. Yani aslında balık insanları sezgisel olarak anlama ve onların hayatlarını bir şekilde merhamet ve şefkatle buluşturmayı bize öğretir. Aynı zamanda dediğim gibi yeni bir yıla, yeni bir mevsim, yani ilkbahara gireceğiz. Aynı zamanda da yeni bir enerjiye bizi hazırlayan, sonlanmayı kabul etmemizi sağlayan bir enerji verir.